Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün otuz altı bin kupa alıyorum arkadaşlar ve bu sabah bir tane video paylaştım. Case'i alıp e, hiper şarj bas-, e, alıyorum. Ve o videoda ben demiştim ki Case çok kötü bir karakter. Sözümü geri alırım. Case mükemmel bir karakter. Abi direkt bugün dört yüz on dokuz, bugün direkt ben bir dört, dört yüz on, evet dört yüz on dokuz kupa kastım. Ben bunu neden zor söyledim? Evet. Ve üç yüz tane geldi. Şimdi Case'i yirmi iki kademe yapıyorum. Ve otuz altı bin kupa alıyorum. Çok hızlı olduk be, otuz altı bin. Daha iki hafta önce otuz beş bin olmuştuk. İki buçuk hafta veya üç hafta olmak üzere. Ve bunu kazandığımız zaman da o otuz altı bin kupa. Şu yükleri alalım. Bakın dalacaktım ama vazgeçtim. Bazen götüm yiyor, bazen götüm yemiyor. Şuradan kaçalım. Bakın arkadaşlar. Böyle birisini uzaktan vurmam gerektiği zaman direkt bu moda geçiyorum. Bunu sadece göstermelik yaptım bu arada. Zaten arkadaşlar aksesuarı da altı bin, altı, ne altı bin lan? altı saniye içinde doluyor. Ve, e, e, aksesuardan aksesuara geçtiğimiz zaman bu arada bana yardım edin. Öldüm. Üçüncü olduk ama sıkıntı yok. Bu maç sadece göstermekti ve bir şeyler anlatmaktı. Ee, çok yani aksesuarı bile çok güzel. Yıldız gücü neyi ben bilmiyorum ama karakter direkt çok güzel. Yani geldiği gibi dört yüz yirmi kupa yaptım. Bugün dışarı çıktım, A V M'de gezdim. A V M'de bile bu karakteri oynadım. Çok sarıyor oyn-, oynamak. Oynaması en eğlenceli olan karakter bu bence. Baksanıza arkadaşlar ne kadar da güzel. Evet. Ne olmuş aslında. Ve bir önemli şey daha. Atış hızı çok hızlı doluyor. Bakın. Tak tak tak. Ben böyle sınırsız olarak bakın böyle yapabilirim. Hemen şuradaki kutuyu alalım. Çok da almaya gerek yok da. Bakın bir de kritik vuruyor. dört bin iki yüz vuruyor. Yani birazcık. Aha dur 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 dur. Bakın şimdi bakın bakın. Aa, adam şimdi bakın. Direkt aksesuar ya da aksesuar basmaya da gerek yok. Ya da varmış. Tamam. Şimdi aksesuar basacağız. Bakın. Şu an birazcık riskliyiz. Heh, tamam geldi. Şimdi arkadaşlar istediğim gibi oynayabilirim. Şu iki yükü alsaydık güzel olurdu be.
Bakın anında direkt canım doldu. Çok iyi bir özellik arkadaşlar. Bu beni buraya kapattı. Neden kapattı bu beni buraya? Manyak ya. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok zaten. Her türlü şey olduğu için kupa alacağız yine. Ya çok tınlamıyorum ben maçları. Sizin için şimdi bir ciddi oynayacağım. Bir dakika, şu bir saniye daha tamam. Etrafımdakiler çok ciddi olmasaydı birazcık daha iyi olurdu ama. Ama çok toksik bir karakter yani. O yönden de gayet güzel. Neden etraf, neden etraftaki herkes çok fazla yüklü ama? Karşı bir ha aldı lan. Hadi lan Crow. Aga be. Neyse sıkıntı yok. Etrafımızdakiler çok yüklüydü. Yani video normalde çok kısa olacaktı ama ben üçüncü olduğum için hem kazanma serisi de gitmiyor. Hem de yavaş yavaş konuşa konuşa maçları işte böyle yürütüyoruz. Yani güzel bir sekiz dakika olursa video iyi olur yani. De ben dakikanın derdinde değilim. Aha şurada bir adam var ama şu yükleri alalım. Savaş topunda bugün iyi bir harita olsaydı bayağı bir kasardım yine orada da. Ama harita çok açık arkadaşlar. Bugün savaş topu haritası çok açıktı yani. Ya arkadaşlar bunu bu sen de ne yapıyor şimdi? Gel lan. Bir dakika gelsin. Ha tamam. Tamam hadi aksesuar attın. Şimdi ne yapacaksın birader? Abi çok büyük başarı ya. Oha hiç görmedik. Ne yaşıyorsun oğlum sen? Hadi gel. Oha bir de geliyor. Işarete bak anasını. Hadi kritik vurayım ya. Heh, tam bir şey olmaz. Yanlışlıkla ortaya gittim ya ama yine de öldürdüm bakın. Onu da ben öldürdüm. Abi bunun şaka gibi karakter ya. Yeminle şaka gibi bir karakter arkadaşlar. Bakın iki dakika uğraştım birisiyle. Bakın tak tak tak. Çok iyi karakter. Tamam. Dalmayacağım böyle. Sıkıntı yaratabilir bu. Bir birinci olabilsek ama olur muyuz bilmiyorum. Uğraşırsam olur.
A worthy challenger
Aga bak aksesuar basamadım. Ya Lili'ye bak lan. Hadi aksesuar bas. Adam neyse. Boş verin arkadaşlar zaten. Ve otuz altı bin kupa. Lan yanlışlıkla maça girdim. Maç çıktım.
üç yüz altın da buradan geldi. Bakın bu bugün yirmi beş bin altındım. Hepsini harcadım. yedi bine falan düştüm yineden. on iki bine yükseldim.
Forgive me, but it must be done.
Baksana arkadaşlar, kasmak çok kolay. Bir günde bakın ne kadar ustalık kastım. Ve ben bunu şu anda saat on. Ben bunu bayağı bir kasacağım. Yani yarına kadar bir yedi yüz kupa olur. Çok iyi karakter. Bunun edite editi de gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.